Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar, her ilk üçe giremediğimde gördüğünüz gibi Doritos dört nokta sıfır yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi içinde var. Gerçekten çok acayip, çok acı. İlk defa like isteyeceğim, ben de istemeyeceğim. Boş verin. Eğer bu tarz videonun gelmesi için kanalıma abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Bir de Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen buradaki büyük kutumuzu açalım. Bir şey çıkmadı. Çıkmadı ve direkt ayrıca bir de bayağı bir yeni harita geldi. Kolezyumu, arama arası. Öyle bir şey, bir sürü şey geldi. Yeni güncelleme ve yeni güncelleme de geldi. Bence o Brawl Pass'ten bir de emoji kullanabiliyoruz arkadaşlar burada, ne güzel. Arkadaşlar ben bir de bir de Nani'ye çok güzel bir şey geldi, özellik. Özellik mi ne dedi bilmiyorum ama eskisinden daha az oldu. Yeminle ben oynamıyordum hiç. üç yüz kupayı bırakmıştım. Heyecanım bitmişti çünkü. Abi ilk üçe girdik. Arkadaşlar heyecanım bitti ama şimdi gerçekten çok güzel olmuş. O tutturamıyorduk. O şimdi otomatik bassak da çok güzel olmuş. Derken zaten ilk üçe girdik. Çıkış yiyelim hemen. Arkadaşlar hemen zaten iki üç el atarız. Şunu şuraya atalım. Zaten iki üç el atarız. Oh mis. Hemen burada bir de kupa yolu arkadaşlar, kupa yolu da uzadı böyle elli bine kadar. elli bine kadar kupa yolu uzadı gördüğünüz gibi. Mega kutu büyük kutu, mega kutu büyük kutu, mega kutu büyük kutu, mega kutu büyük kutu, mega kutu büyük kutu. Bayağı bir geldi. Yani bence bu bu güncelleme Brawl, Brawl Pass'ten daha güzel olmuş bence.
Öyle. Arkadaşlar bir, bir cips yemedik daha. Çok acı ama arkadaşlar gerçekten. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela ben bunu yuvarlağa bakın. Attım, gördüğünüz gibi bir tane daha bir şöyle bak. Yuvarlak kutuya denk gelmiyor ama bak şimdi yuvarlağa vuracağım. Gördüğünüz gibi bence bu gayet iyi. Adamlara yani gelmeden önce yuvarlak küçülmüş ama adamlar gelmeden önce derken yenildik. Üf. Ondan çok bu, bu düştüğüme üzülüyorum ya. Gördüğünüz gibi gidiyor. Ay hatta size bakın böyle dursun bu. Aa. Bir tane bir tane gördüğünüz gibi seçtim. Birisi içmek yok. Anam acı geldi. Belli oluyor mu? Bilmiyorum ama çok acı geldi ya. TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de acayip kupa kasacağız. Acayip. Arkadaşlar bütün karakterlerimi beş yüz kupa yapacağım. Sonra beş yüz elli yapacağım. Zaten beş yüz kupa olmayan üç dört karakter kaldı. Yani gerçekten artık güzel bir seviyeye geldik yani. Yani orada çok büyük öldük. Oğlum gerçekten sıkıştım ben orada. Hayır. Kupa düştüğüme üzülüyorum. Yine bakmadan cipsimiz burada, bakmadan. Wow, şuna bakın. Sanki bu acı değil.
Bir de arkadaşlar yeni seriye başlıyoruz. Çok güzel bir seri bence olacak. Evet. Çarkla ilgili gelecek. Arkadaşlar. Nasıl olacak dersiniz? Çark yap. Challenge yazacağım ve challenge yapamazsam ben de söylüyorum ki. Arkadaşlar bir de videolarımın başına artık intro koyacağım. O Bahadır yazılı efekt var ya arkadaşlar, öyle. Yemin ediyorum arkadaşlar, onun nasıl yapıldığını söylerim belki. Nasıl yapıldığını YouTube atarım belki. İntro nasıl koyulur onu söylemişim ama bazen intro koymuyorum, üşeniyorum. Kabak fotoğrafı da yapmıyorum, bazen üşeniyorum. Aa, beş kaldı bile, ben kutu kırıyorum arkadaşlar. Valla ben niye şey yapayım ki? Niye dalayım ki adamlara? Aman Allah'ım, dur öleceğim. Oğlum. İlk üçe giremedik. Arkadaşlar bir de bir kere daha son el yapacağız. Şuna bakın. Bir tane daha yapacağız ve bitireceğiz. Ah. Çok acı. Vallahi yalan arkadaşlar. Bir de yeni çıkan dört sıfır bir şey bir şey ya. Vallahi çok acı. Oğlum öldürün birbirlerinizi ya.
O buraya geldiğinde ulti ba ulti show yapacağım. Anam ulti gitti lan. Ultiyi çok iyi bir yere kullandım ha. Ama neyse biz geri ulti kazanırız. Derken öldük lan. Neyse ben paşa paşa yerim. Vaa acı, çok acı, kesin acı. Belli oluyor mu maviliği? Maviliği belli oluyor mu şuraların? Arkadaşlar neyse. Bugünkü videomun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de tam altlardan bir yerden çıkan Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kadar, kendinize iyi bakın. Bye bye. Bir de arkadaşlar eğer videonun başındaki intro nasıl olmuş onu yorumlara yazarsınız. Bir de eğer çok istiyorsanız kendi isminizi yazın. Ben o videoda videoda sizin isminizi yapıp videoya koyayım. Olur mu arkadaşlar? İsminiz neyse YouTube'a yaz, yoruma yazın benim videomun yorumuna. <clears throat> Eski yerde oluyor. Bu video yorumunda yazın isminizi. Ben de yapayım sizin isminizi ve videoya koyayım. Bahadır yerine videoya koyacağım bir tanesini. Haydi bay bay.